Şimdi tabii muhalefetin sesine de yer veriyoruz. Her akşam C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Antalya'daydı. İktidara hazırız buluşmasında konuşan ana muhalefet lideri parti teşkilatını masa başında oturmayacaksınız, bizim yerimiz sokaklardır diye uyardı.
Madem ki bir hesaplaşmayız, madem ki bir helalleşmeyiz, arkadaşlar bilgiden yararlanmayan, stratejik çalışmayan arkadaşımız köşeye çekilsin, ona saygı duyarız. Ama bizim çalışacak insana ihtiyacımız var. Üretecek insana ihtiyacımız var. Koşacak insana ihtiyacımız var. Bizim iktidara ihtiyacımız var. Biz iktidar olmak istiyoruz.
Bizim iktidara ihtiyacımız var dedi. Parti teşkilatını işte bu sözlerle uyardı.
Masa başında oturmayacaksınız. Yeni binalar alıyoruz. İçi çok güzel. İlk söylediğim şey, inşallah içi bu kadar güzel diye dışarı çıkmamazlık etmezsiniz. Dışarı çıkacaksınız. Bizim yerimiz sokaklardır. Bizim yerimiz çiftçinin yanıdır, sanayicinin yanıdır, esnafın yanıdır.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Antalya'daydı. İktidara hazırız büyük örgüt buluşmasında konuştu.
Bugüne kadar atmadığımız önemli adımların tamamını atmaya çalışıyoruz. Gitmediğimiz kesimlerin tamamına gitmeye çalışıyoruz. Düne kadar kucaklaşmadığımız kişilerin tamamıyla kucaklaşmak istiyoruz. Yeni bir anlayışı, partiyi halkın partisi haline getirmek istiyoruz. Topluma söz verdim. Bu toplumu bütün belalardan kurtaracağız beraber Millet İttifakı olarak bütün belalardan kurtaracağız.
Programı yoğundu. İkinci durağı Kumluca ilçesi oldu. Expo iki bin yirmi iki fuarının açılış törenine katılan Kılıçdaroğlu'nun hedefinde hükümetin tarım politikaları vardı.
Efendim diyebilirler ki paramız yok. Hayır efendim, bu bir siyasi tercihtir. Elin oğluna gelince dünyanın parasını veriyorsun. Çiftçiye gelince niye vermiyorsun? Elin oğluna gelince dolar bazında garanti veriyorsun. Bir de vergiye tabi tutmayacağım diyorsun. Çiftçi hem üretiyor hem vergi veriyor, ihracat yapıyor, ülkeye dolar getiriyor. Daha ne istiyorsun sen? Kimi destekleyeceksin? Havadan para kazananı değil, çiftçiyi, üreteni.